Evet arkadaşlar, bugün balcımızı ziyarete geldik. Bana bir konum attı, oraya geldim. Yeri de güzelmiş. Ormanın içi, göl var. Tavukları burada. Petekleri, arıları da orada. Değene kendisi de orada oturuyor. Oo, şu horozun haşametine bakın bir bak bak. Oh ne güzel yer. Aha. Arılar burada. Evet. Şu arılar daldan dala, çiçekten çiçeğe konuyor. Balı toplayıp getiriyor buraya işte. Kurban olduğum Allah her bir canlıya bir vazife vermiş. Yerleri de güzel. Maşallah şuna bak be. Ne kadar çoklar. İnşallah bana saldırmazlar. Birkaç tane peteği var. Burada hobi meslek arı besliyor. Bak bu da kulübesi. Malzemeleri burada. Dur bir kendisinden rica edeyim, bir peteğin birisinden bir göstersin bize kovanı.
Ha?
Okey. Şimdi bize açıp gösterecek şeyin balları. Aha, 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 burada. Bak bak bak. Buradan açıyor. Ha, üstü. Oo, bak. Petekler hepsi burada. Bal petekleri. Subhanallah. Baksana hayvanlar nasıl çalışıyor ya.
Kann ich haben. Okay.
Çekiyor şimdi birisini dışarı. Peteğin birini çıkaracak şimdi. Bakacağız bal ne durumda.
Oo, maşallah, maşallah, maşallah. Barekallah. Bakın, kapatıyorlar işte.
Schon, schon fertig diese, das 80%. Auf diese Rähmchen 80% schon, Evet.
%80'i dolmuş diyor.
Schon fertig.
%80'ini doldurmuşlar. Dankeschön, meine Freund, für das Zeigen.
Wenn, wenn zum Beispiel, wenn zum Beispiel ich mache
Ja, schütteln oder schlagen.
schütteln, dann wenn spritzt nicht raus, dann Honig Ist Fertig.
Geht Honig raus, oder? Ist fertig. Fertig.
Genug, ja.
Bunu sallarsam diyor, eğer dışarı diyor akmazsa diyor, demek ki bitmiştir diyor. Şu üstündeki beyaz noktaları ile arılar kapatıyor şimdi yaptıkları balları. Onun için bitmemiş daha hepsi. Bak bak bak, bir tane daha çıkarıyor.
Das ist Honigwabe.
Okay. Maşallah. Dankeschön.
Bitte.
Zu zeigen. Evet arkadaşlar, bugün de balı gördük peteğinde arılar nasıl iş yapıyor. Maşallah, şuna bak, subhanallah ya. Harıl hurul çalışıyor hayvanlar bak. Ben geri çekilim şimdi, bana saldırırlar filan, iş kötü olur o zaman. Evet. İyi seyirler diliyorum. Beğeni atmayı unutmayın ha.